Şimdi dünyanın değişik yerlerinden görüyorsunuz. Fransa bakıyorsun Müslümanların diniyle, diyanetiyle, Kur'an'ıyla, kadınların başörtüsüyle, erkeklerin sakalıyla. Avusturya'ya bakıyorsun oradaki Kur'an eğitimiyle, din eğitimiyle uğraşıyor. Almanya'ya bakıyorsun oradaki imamlarla uğraşıyor, camiyle uğraşıyor. Oradaki dinsiz imansızlar Müslümanların giyim tarzıyla, diniyle, ibadetiyle uğraşıyor. Sorsan onlara, onlar derler ki, öyle diyorlar zaten. Dünyaya demokrasiyi, huzuru, şunu bunu getirmeye çalışan onlardır. Ama doğrusu öyle değil. Onlar yeryüzünde İslam'ı yok etmek için uğraşıyor. Müslümanın diniyle, diyanetiyle, namazıyla, orucuyla, kadının başörtüsüyle uğraşan dinsizlerin derdi İslam'ı yeryüzünden yok etmektir. Bütün İslam dışındaki dinlerin zaten hepsi batıldır. Hristiyanlıktan, Yahudilikten, Hinduizm'den, Taoizm'den, Şintoizm'den, komünizm'den, yani din adına, dinsizlik adına ne varsa İslam dışındaki her şey, hepsinin akıl hocası şeytandır. Üst akıl kim? Şeytandır. O yüzden bakıyorsun ki Hindistan'da Budistler Müslümanlara saldırıyor, Hristiyanlara dokunmuyor. Bakıyorsun işte bir dinsiz devlette Müslümanlara saldırıyor, Hristiyanlara dokunmuyor. Hristiyanlar Müslümanlara saldırıyor, Yahudi'ye dokunmuyor. Budist Müslümana saldırıyor, Hristiyana dokunmuyor. Eset bakıyorsun Müslümana saldırıyor, oradaki Hristiyana dokunmuyor. Yahudi oradaki Müslümana saldırıyor, Hristiyana dokunmuyor. Bak, sadece İslam. Çünkü şeytan aleyhillanenin tek hedefi var, o da İslam ve Müslümanlardır. Hepsinin akıl hocası, üst akıl kim? Şeytan aleyhillanedir. O yüzden hepsine hedef olarak İslam gösterilir. O yüzden Müslüman ne yapacak? Güzel ameller yapıp, salih ameller yapıp yeryüzünü yeniden en azından herkesin huzur ile dinini yaşayabileceği bir dünya oluşturmaktır hedefimiz. İslam'ın hedefi de budur, Müslümanın hedefi de budur. Tarih boyunca bizim topraklarımızda, bizim devletlerimizin olduğu topraklarda Hristiyan da rahatça yaşamış, hainlik yapmazsa, Yahudi de rahatça yaşamış, dinsiz de rahatça yaşamış. Kimse onlara karışmamış. Ama ne zaman ki güç kuvvet onların eline geçti, bizim Kur'an'ımızda, bizim diyanetimizde, bizim dinimizde, işte ne bileyim, din adına ne varsa, وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ buyuruyor. Kim Allah'ın şeairine, ne demek? Sembollerine, işaretlerine, Allah'ı anlatan alametlere saygı gösterir. Namaz Allah'ın şairidir, oruç Allah'ın şairidir, hac Allah'ın şairidir, cami Allah'ın şairidir, Kur'an Allah'ın şairidir. Müslüman kadının başörtüsü Allah'ın şairidir. Müslümanın sakalı sarı, Efendimizin sünneti olması hasebiyle şairidir. Bunlara saygı göstermek kalpteki takvadan ve imandandır. Adamda iman yoksa Allah'ın şairine saygı göstermez. Ama Allah'ın izniyle ne Batı'nın gücü kuvveti ne başka güçler yeryüzünden İslam'ı silemeyecek. Biz her geçen gün çalışacağız, çabalayacağız. İnşallah bizden sonraki nesiller daha mümin, daha salih amelli olacaklar. Allah'ın izniyle. Hatalarımız olacak, kusurlarımız olacak, eksiklerimiz olacak, günahlarımız olacak. Ayağımız sürçecek, yeniden toparlanacağız, tövbe edeceğiz, yeniden Allah'a döneceğiz, Allah'ım affet diyeceğiz, yeniden uğraşacağız, ayağa kalkacağız. Ama son nefesimizde inşallah şeytan aleyhillaneye imanımızı çaldırmayacağız. Son nefesimizde inşallah eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek imanımızı inşallah kurtaracağız. Bu imtihandan inşallah başarılı olarak çıkacağız. Allah nasip eder. Rabbim inşallah yar ve yardımcısıdır Müslümanlar. Yeter ki Müslüman tevekkeltü alallah desin. Sırtını Allah'a dayasın. Rabbine güvensin. Peygamberinin yolundan elinden geldiği kadar ayrılmamaya çalışsın. Allah'ın izniyle inşallah son nefesinde de bu imtihandan başarılı çıkacak. İnşallah.